Bounce.
Merhaba arkadaşlar, ben Sercan. Ee, bugün dünyanın en zor oyunu oynuyoruz. Evet, şöyle başlayalım. Neden bu kadar bu aralar bu, bu kadar sık video geliyor? Çünkü ee, zaten ee, şu an ev bomboş oluyor genellikle. Şu anlık evler boş oluyor. Onun için ben video çekebiliyorum. Yoksa zaten bilgisayar yasak olduğu için anlatmayacağım, bir dur ya. Bugün dünyanın en zor oyunu oynuyoruz. Ezan okunuyor şu an, şarkısını açamam. Aziz Allah. Geçtik. Oyunu kim bırakır bebe? Şu, şunu alıp şöyle yedinci altıncı bölümlere gelip bırakmayı düşünüyorum. Lan. Evet, gel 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 gel. Hop, of. He, bir de challenge gibi bir şey yapacağım. Her üç bölümde bir tane vuracağım şimdi. dört tane vurmam lazım kendime. Tokat olarak. iki, üç, dört. Evet. Fazla hızlı vurmuyorum. <laughs> Facecam'da olmadığı için güvenmiyor olabilirsiniz. Ulan, ulan, aa, ölmeyeceğim. Hop. Kolay oyun. Ulan keşke orada çek. Aa, yanmışım zaten. Ulan yanıp yanıp duruyoruz. Kaç ölüm oldu? on iki on altıda mı vuracaktım? Kaçta vuracaktım? on iki on beşte vuruyorum bir tane. Bir tane daha vurursam bir kere daha vuracağım, dur. Ah bir dakika, gözükmüyor. Kaç? Ulan dur bakayım. Ee, saat kaç? On altı elli beş. Şuraya gir. Şöyle. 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 Böyle. Şu da şuradan. Şu köşede zaten hiç çarpmıyoruz.
Evet. Bu çok zor ya. <laughs> Acıdı lan bu. Ben normal oynarken de böyle yapıyorum. Oynarken kendime mal mal vuruyorum böyle. Acıyor böyle, acı. Acıyınca böyle ben daha coşkuya geliyorum. Ölmeyeceğim diyorum. Dur. Şuradan şöyle. Kaç ölüm oldu lan? <laughs> Dur, yirmi dörtte vurdum mu? Vurmadım. Ah. yirmi yedide yine vuracağım. <laughs> Çık, beşe çıkarıyorum lan, acımaya başladı. Hep aynı yere vurunca. Sola vurdum. Tamam, otuzda vuracağım bir daha. otuz beşte vuracağım. Ya çarp amına koyayım, çarp. Ha, tamam, bir daha otuz beşte vuracağım, kırkta vuracağım. yirmi F P S'te video çekiyorum. otuz beş oldu. yedide bırakacağım artık. yüzde elli bırakırım yedide. Ah, tamam. Tamam, her şey sakin. Her şey sakin ve yolunda gidiyorken. Evet. Ah, vurmadım kendime bir daha. Bunun bir taktiği var. Bir tane daha çakayım, hadi kırk beş olsun. Hadi bebeğim, şunu al, şunu al, al. Al şunu. Oh. O nasıl kurtuldum orada. Ah. Tamam. Son çakış. Bu da videoyu bitiriyorum artık. Acıtıyor lan. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.